Gaziantep'te 35 yıllık öğretmen emeklilik hayatına alkışlarla, pankart ve konfetilerle uğurlandı. Son dersinden çıkan 65 yaşındaki emekli öğretmene öğrencilerinin duygu dolu vedası görülmeye değerdi.
Alkış ve tezahüratlar, pankartlar, konfetiler. Yüreğinde gurur, gözleri dolu dolu yürüdü öğrencilerinin yanından. Artık emindi, emekleri boşa gitmemişti.
Ağladım. Yani ben merdivenleri nasıl indiğimi bilmiyorum. Bir de yere bastığımı da anlayamıyorum. Anlayamadım. Sanki biraz uçuyorum ya.
35 yıllık eğitimci 65 yaşındaki Mehmet Ali Tutar için artık emeklilik vakti gelmişti. Yıllar önce Elazığ'da başladığı öğretmenlik hayatı son durağı Gaziantep'teki Ömer Hunazlı İlkokulu oldu.
Öğrencilerle aram hep iyi oldu. Yani zaman zaman kızsalar da bana telafi etmesi de kolay. Çocuğun kalbini kazanmak hakikaten kolay yani. Son 3-4 aydan beri kendimi emekliliğe hazırlıyordum.
O emekliliğe, onu çok seven öğrencileri ise unutulmayacak bir vedaya hazırlanıyordu. Ömrünün 35 yılını eğitime adayan öğretmen Mehmet Ali Tutar o gün son dersini verdi. Sınıf kapısından adımını atar atmaz duygu seline kapıldı.
Bir şeyler bekliyordum ama inan ki sürprizin bu derece bir ne bileyim medyatik olacağını bilemiyordum.
Okulun tüm öğrencileri yan yana dizilmişti. Alkış ve tezahüratlar hiç kesilmedi. Öğretmenine veda notu yazan da vardı.
Bu planı da tek üzüldüğüm nokta öğrencilerin ağlaması.
Tahtaya yazdığı gibi her son bir başlangıçtı. 65 yaşındaki Mehmet Ali Tutar, yüreğinde yetiştirdiği öğrencilerin sevgisi, emeğinin karşılığını almanın mutluluğuyla emeklilik hayatına adım attı.